Nevzat Bahtiyar, itirafçı Nevzat Bahtiyar. Öncelikle şunu belirtelim. Narin'in amcası tarafından boğularak öldürüldüğünü söyledi. Şöyle bir ayrıntı verdi Nevzat Bahtiyar. Bundan önceki ifadelerinin aksine kendisinin olay günü saat 15.08'de Narin kaybolmadan 7 dakika önce Salim'in kendisini, amca Salim'in kendisini aradığını, bir karşılıklı görüşmenin ardından Narin'in babasına ait eve kendisini çağırdığını, kendisinin de bu eve gittiğinde odanın tüm kapılarının kapalı olduğunu, sadece bir oda hariç diğer tüm oda kapılarının kapalı olduğunu, evde kimseyi görmediğini, bu sırada amca Salim'in kendisini kapısı açık olan odaya doğru götürdüğünde Narin'in yerde cansız bedenini yatar vaziyette gördüğünü, ne olduğunu sorduğunda ise amca Salim'in ben işte Narin'in annesi Yüksel Güran ile aramızda bir ilişki vardı. Bu ilişkiyi yaşadığımız esnada Narin içeri girdi ve bizi gördü. Ben de o korku panikle kendisini boğarak öldürdüm. Bunu artık sen de bunu gördün, tanık oldun. Sen de buna tanıklık ettiğin için sen de benim suç ortağımsın.